Selamünaleyküm babalar. Çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün hesabımın ilk çekilişini yapacağım. Şu an gördüğünüz bu A W P artı beş şekilde sizlerin olacak. Yani şu an artı beş ama artı altı olabilir çekiliş yapılana kadar. Çekilişimizin tek şartı kanala abone olup yorumlar kısmına bir tane iletişim adresi yazmanız. Instagram olur, Gmail olur, fark etmez, bir iletişim adresi yazın. Yorumlar arasından yapacağım çekilişi. Kanalıma abone olmanız gerekiyor. Sadece abone olun, yoruma bir iletişim adresi yazın. Bu artı beş A W P sizin olabilir. Bir de arkadaşlar bu çekiliş ne zaman sonuçlanacak derseniz beş yüz aboneye ulaştığım zaman çekilişi yapacağım. Dediğim gibi arkadaşlar sadece abone olun, yorumlar kısmına bir tane iletişim adresi bırakın. Kanalım beş yüz abone olduğu zaman bu artı beş o zamana kadar belki artı altı olur. Artı altı olursa artı altı şekilde sizlerin olacak. Şimdi sırasıyla ilk etapta artı beş A W P'yi veriyorum. Sonraki etapta Glock on sekizi vereceğim. Ustura'yı vereceğim. Böyle böyle yavaş yavaş çekilişlerimiz olacak. Seriden hemen bir abone olun. Şimdi bu A W P'mizde bir herkes tek maçına gireceğiz. Oynayacağız bakalım. Seri bir şekilde abone olun. Videomuz başlasın. Evet babalar, şimdi bir herkes tek sniper maçına girdik. A W P'mizde artı beş A W P'mizde oynayacağız bakalım şimdi. Birebir girdik ama o da dolar umarım. Evet, Safranbolu'da herkes tek.
Rakiplerini yok et.
Şöyle A W P'mize bir bakalım arkadaşlar. Bakın. Şu A W P'ye bir bakın. Şu an iki kişi girdik ama geldi. <laughs> Yani illa sana bunu mu yapayım, Allah Allah. Noskop atmaya çalışıyoruz. Herif yememeye yemin etmiş sanki ya. Kimde pink var, bende mi var, onda mı var, anlamadım ki. Gel babacım, gel gel. Oy. Ya kardeşim ya bıçak gel ya sniper gel. Allah Allah, bu nedir ya? Hoy. Gel gel. Ya sniper maçı oynamaya geldik. Arkadaş bize bıçak oynatıyorlar ya. Bak bak.
Selamünaleyküm Es Casper. Selamünaleyküm. Biri şurada. Allah, adamı gördüm. Allah. Rakip. Sana bir noskopumuz yok mu? Sana bir noskopumuz yok mu? <laughs> Böyle noskop yersin işte. Ne oldu orada ben anlamadım. <laughs> Selamünaleyküm. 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 Selamünaleyküm baba. Görüyorsunuz mu komboları? Aga bir dur be. Bak. Bak bana öyle gelme. Bak bak elim titriyor bak. Lan. Biri bir yerden sıktı. Selamünaleyküm. Biri daha geldi. Kim vurdu onu? Kim vurdu onu? Ha, biri puşlandı burada. Selamünaleyküm. Beni görmedi mi burada? Selamünaleyküm baba. Ya bir dur orada be. Bir dursan orada. Biraz başka desenlerle de oynayalım ya. Korku desenle oynayalım bir sonraki el.
Maçı kaybettin.
Dedik ve maç bitti. Evet babalar, şimdi bir favela maçına girdik. Bakalım bu A W P'mizle şimdi neler yapabileceğiz. Şöyle bir bakalım A W P'mize. Sultan desenle oynayalım.
Şöyle bakıyoruz. Evet, millet birbirini yemeye başladı. Biz de şuradan rakip makip falan görürsek düşünmeye çalışacağız. Ama rakip göremiyoruz. Niye? Çünkü dört kişiyiz. Saat şu an arkadaşlar dört on altı. Sabaha karşı saat dört on altı geçiyor. Şöyle bir ilk killimizi alalım. Şurada bir arkadaşımız daha var. Onu da alalım. Baba sen de bir güle güle diyelim. Aşağıdan geliyormuş sesi, yanılttı bize. Babacım şöyle seni bir düşürelim. Dur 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 dur. Ah. Cellat. Oy. O neydi ki? Aha. Rakip gördük. Çık oradan dostum. Ama orada saklanacak mısın babacım? Griden vuruyorlar. Selamünaleyküm Patrio. Pat diyor, pat diyor. Hop. Hep arkamızdan yiyoruz be baba. Selamünaleyküm. Çamaşırdaki nereye gitti? Evet, aleyküm selam dedi. <laughs> O zaman yok mu tekrar bir selam aleykümümüz ya? Selam aleyküm çocuk adam. Oo, ben nasıl yedim onu?
Görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bakım çalışması yapılacakmış. Saat dört yirmi iki. Oyundan attı bizi. O zaman bu videoyu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi yapmanız gereken tek şey sadece abone olmak. beş yüz aboneye ne kadar çok çabuk ulaşırsak çekiliş o kadar kısa sürede sonuçlanacak. Seriden bir abone olun. Ondan sonra çekiliş zamanını bekleyin. Çekiliş zamanını da tekrar bir videoyla duyuracağım. Bu videoluk da benden bu kadardı. Kendinize iyi bakın babalar. Hoşça kalın. Bay bay.